Şimdi, bakın şimdi size ne göstereceğim. Görüyor musunuz rakunları? Ne kadar çok. Şu kocamanlar daha önce yavruydu. <laughs> Çok güzeller ya. Bunları besleyenler var böyle işte. Yem falan veriyorlar. Büyükleri de var, kocaman bak. Çok harikalar ya. Bunları beslemeseler çöpleri kurcalıyorlar. İşte rakunda görüyoruz böyle doğal ortamında, doğal yaşamında. Bir tanesi o tarafa gitti. Güzel. Ne güzel yiyorlar. İki elleriyle böyle löp löp yiyorlar. Löp löp. <laughs> Çok güzel.